Ee, çok değerli konuklarım var. Profesör Doktorumuz Mehmet Ali Yerdel şu anda canlı yayın konuğum. Ee, özel, e, çok özel bilgilerle geldi e, kendisi. Burada e, yine bir konuğum daha var. Kendisi zaten anlatacak. E, hoş geldiniz diyorum.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ediyorum. İyi sabahlar. Bugün çok güzel bir konuyla ilgili buradasınız.
Yani e, enteresan ve önemli bir konu hakikaten.
Çiğdem Özlem Özdemir elli beş kilo verdi.
Evet.
Ee, ne zaman verdiniz siz bu, bu kiloyu?
İki yıl oldu Ebru Hanım.
İki yıl içinde dağıt, dağıldı.
İki, evet, daha dağıldı.
Hı hı hı.
Hı hı.
İki yıl içinde elli beş kilo verdi. Nasıl verdi? Kendisi anlatacak şimdi.
Evet.
Ee, önce e, sizinle başlayalım bence.
Memnuniyetle tabii.
Ee, bu konu <clears throat> çok mühim. Esasında çok yazıldı, çizildi, gazeteler, köşe yazarlar, hani çok yer verildi e, bu konuya.
Evet. Tabii tabii. Ama yeterince de e, yer verilmedi. E, daha çok biraz öyle yani daha çok e, arkada bıraktığı kötü izlerle konuşuldu diyelim.
Daha doğrusu doğru yer verilmedi. Hı hı.
E, halbuki bu e, böyle hani ne olduğu belli olmayan e, sonuçları tam aydınlanmamış e, alternatif tıp yöntemi falan değil.
Hı hı.
Bu dört dörtlük, e, şimdi morbid obezite diye bir kavram var.
Hı hı. Evet.
Morbid obezite, obezite şişmanlık demek.
Hı hı.
Morbid obezite hastalık oluşturacak derecede şişman olmak demek.
Hı hı.
E, ya da buna ileri aşırı şişmanlık da diyebiliriz. E, morbid obezitenin de bir tanımı var. Öncelikle bütün seyircilerin bu tanımı bilmeleri gerekir.
Evet, öncelikle morbid obezite nedir?
Ne demektir? Ne demektir? Yani ben mesela şu anda ben e, benim vücut kütle indeksim, birazdan anlatacağım vücut kütle indeksini ne olduğunu. E, vücut kütle indeksim benim yirmi yedi. Yani ben hafif kiloluyum mesela. E, otuzun üstünde olursa benim vücut kütle indeksim, onun da ne olduğunu birazdan söyleyeceğimi söyledim. E, o zaman obez oluyorum. otuz beşin üstünde olursa ileri obez oluyorum. kırkın üstünde olursa morbid obez oluyorum. Şimdi bir örnek verelim. E, İndirekt olarak yağ oranı ile ilgisi var.
Yağ oranı ile ilgisi var mı bu kitle?
Çünkü vücutta biz harcadığımızdan fazla kalori alırsak e, bunun e, kaçınılmaz mutlak sonucu o kalorilerin yağ olarak depolanması.
Hı hı.
Dolayısıyla obeziteyi vücutta fazla yağ birikimi olarak da tanımlayabiliriz. Ama burada bugün konumuz olan obezite, yani aşırı, yani morbid obezite, aşırı şişmanlık, böyle ay giydiklerim yakışmıyor, hoş olmuyorum artık gibi bir şişmanlıktan bahsetmiyoruz.
Durum o değil.
Morbid obezite öyle bir şişmanlık ki e, bu insanlar eğer e, morbid obeziteden kurtulmazlarsa yaştaşlarına göre aşağı yukarı on beş, on, on beş, yirmi yıl daha erken ölüyorlar. Dolayısıyla yaşamı tehdit eden, E, kişinin sosyal hayatını etkileyen, onda depresyon oluşturan, dizlerinin çok erken e, protez ihtiyacı e, duymasını sağlayan, e, özellikle hanımlarda infertilite yani doğurganlıkta azalmaya yol açabilen, sleep apne dediğimiz e, ciddi bir e, uyku esnasında soluk alamama problemi, akciğer problemine yol açan ama bunlardan da önemlisi morbid obezitenin hastaları attığı, attığı en büyük tehlike ya da hastaların sırtına yüklediği en büyük e, yük şu. E, şimdi bir kere dünya genelinde iki tane ölüm nedeni var. İlk sırayı çeken bir ve ikinci neden. Birinci neden hala damar sertliği. Hala damar sertliği ve damar sertliğine bağlı koroner arter yani kalp damarlarının tıkanıklığı ve buna bağlı enfarktüs yani e, kalp krizinden insanlar ölmekteler. Ya da ya da karotis dediğimiz şah damarının tıkanıklığı ve buna bağlı Türkiye'de inme olarak bilinen işte Amerikalıların stroke dediği e, bir durumdan ölmekteler.
Hı hı. Hı hı.
Yani damar sertliği hala dünyadaki birinci ölüm nedeni. İkinci ölüm nedeni de değişik kanserler. Morbid obezlerde gerek tip iki diyabet yani şeker hastalığı gerekse hipertansiyon çok erken yaşlarda yirmili otuzlu yaşlarda ortaya çıkıyor. Ve hem şeker hastalığı hem hipertansiyon ikisi de direkt olarak damar sertliğini e, akselere eden, hızlandıran, damar sertliğine neden olan kondisyonlar olduğu için ve morbid obezlerde de kaçınılmaz bir şekilde belli yaştan sonra hipertansiyon ve şeker olduğundan bu insanlar maalesef damar sertliği ve buna bağlı olan, bunun neticesinde gelişen işte koroner arter tıkanıklıkları ya da karotis tıkanıklıkları gibi nedenlerden erken vefat etmekteler.
Hı hı.
Ayrıca gene morbid obezlerde belli kanserlerin de sıklığı daha fazla. Mesela meme kanseri, kolon kanseri obezlerde anlamlı oranda daha sık. Yani hem yaşamı tehdit eden bir kondisyon olduğu için hem de bu hastaların işte sosyal hayatları çok etkilendiğinden kendisi anlatacaktır. Yani rahat ayaktan ayak ayak üstüne bile atamayan, kendi artık temizlenmesini sağlayamayan, başkalarına bağımlı yaşamak zorunda kalan, çok ciddi sosyal izolasyon altında kalmış insanlardan söz ediyoruz. Bir de tabii bunların hepsi bizim arkadaşımız, yıllardır bu işte uğraştığımız için dışarıdan sanıldığı gibi ay onun iradesi yok, öbürü iradeli diye olan bir durum değil. Kimin morbid obez olacağı, neden morbid obez olunduğu da çok iyi biliniyor.
Hı hı.